Selamlar YouTube, hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte C S bir altı oynayacağız ama iki bin yirmi üç yılında. Hepiniz hoş geldiniz tekrardan. Aga çok değişik geldi, ben C S G O oynuyorum. Buralar böyle miymiş ya? Böyle tabancayla öyle boşuna sıkalım. Bu enayileri öyle sıkıyorlar boşa. Arkalarından gidelim. Bu arada arkadaşlar kanala abone olup videoyu beğenirseniz çok çok sevinirim. Da bizim adammış. Hemen buradan biz de rush atalım abi. Var mı burada eleman? Vallahi indirdim diyecektim birini, indirmedim. Aldık eli. Hiç adam görmeden aldım. Bu arada hiç oynayamıyorum. Bunda full profesyonel. Ne oldu la? Full profesyonel oyuncular var. Oğlum ben... Oğlum ben teröristim. Baba bak. Gel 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 gel. Hoppa. Birinci kilimizi aldık. Sen bizdensin. Hop ikinci kilimizi de aldık. Aga pink mi girdi la? Kaçamadım ben. Aynen ha kırka düştü. Güzel, iki tane adam öldürdük arkadaşlar. Dediğim gibi iki bin yirmi üç yılında C S bir altı nasıl, ölü mü, yaşıyor mu? Ona bakalım dedik. Ve bence e, şu an birkaç tane server var aktif oynayabileceğiniz hala. Ben de o serverların birindeyim şu an. Hala oynanıyormuş bu aga bir altı. Hangi tuşla konuşuyorduk la? K'ydi değil mi bunda da? Yok değilmiş. Aa, K'ymiş da K'ymiş. K'ymiş. Ben de Ankaralıyım. Dediğim gibi arkadaşlar iki bin yirmi üç serimize devam ediyoruz. Biraz da C S serisine girelim. Belki C S Source'u da çekebilirim. Bu videoya güzel beğeni gelirse. Siz sadece like atmayı unutmayınız arkadaşlar. Abone değilseniz de abone olmayı. Şimdi abi hemen Kevlar'ı çek. Ee, ben Enforce'uyum. Reis öldü. Şöyle B'ye gidelim hemen. Şuraya pusacağım. Ben C S G O'da... Ananı buradan mermi geçiyor. Doğru. Vallahi çok yabancı kaldım ben bir altıya arkadaşlar. Bizim eleman ölecek mi? Bekleyelim şurada. Hop birinci, üçüncü kilimizi aldık. Abi M dört çok iyi şeydi. M on altı, M dört.
Hop. Onu da aldık. Dördüncü killimizi de hayırlı olsun arkadaşlar. Abi bak bu kadar basit ya. Vallahi bak şu an var ya o kadar çok zevk almaya başladım ki oyundan. Ee, kit alalım. Nasıl yasaklı la? Hand grenade alalım. Ana oyun başlamış bile. Bomba atayım buraya. Çok hızlı başlıyorlar. Şurada bekleyelim arkadaşlar. C T'yiz abi. Rushlamaya ne gerek var? Ses bu arada çok yüksek olabilir. Şöyle bakalım. Temiz gözüküyor aga. Aşiret kızıyım ben. <laughs> Nicklere baksana, nicklere efsane. Aga mide doğru kayayım ben şöyle. Şuradan C T'den. Aga öl. Niye ölmüyor lan o adam? Kaç vurdum ben? Göstermiyor da burada ha. Bayağı vurdum ben aga o adama. on sekiz can bırakmışım zaten aynen. Alırsın la. Alırsınız la. Canları yok. Biri full sadece. Bomba sizdeymiş.
Çık göster.
Beyler selamun aleyküm. Aldık valla. Hangi şeyle konuşuyoruz la? U mu? Ez yazak. Olmazsa olmaz arkadaşlar. Ee, resm attılar. Aynen res atmış kardeşlerim. Hemen buradan B'ye geçelim. Bizim adammış. Korktum bir an ya. Aga B geliyorlar gibi ses aldım. B geliyorlar sanki. Hani oğlum la adam yok. Ana bitti. Baştan başlatıyorlar. Dediğim gibi arkadaşlar hala çok zevkli bu arada, onu söyleyebilirim size. Hala çok çok zevkli. Ha, bir tane flash var elimizde. Şimdi mi başlayacak? Geri sayım bitince. İyi adamlar indirdik demin ya. Demin güzel oynadık arkadaşlar. Şimdi bakalım. Bu el nasıl oynayacağız? Aga al şunu ağzına. Ananı sikeyim, bir headshot attı, otuz can bıraktı ya.
Aga. Vallahi birini indirdik arkadaşlar. İndirdik birini. Sıkıntı yok. En azından sıfır gitmedik. Vay kardeşime bak. Dehşet oynadı. O ne lan? Kanları gördünüz mü? Ez yazalım arkadaşlar. Geç geç geç. Lan oğlum otuz canım kaldı. Aga ölü başladık ki oyuna. Bak B geliyor. Canımız yok ki aga, canımız yok. Bunun yirmi canı kalmış. Şöyle izleyelim ya, böyle izleyelim. Ya da şöyle izleyelim. Yani arkadaşlar hala zevk alabilirsiniz. Türkler oynuyor zaten aga bu oyunu. Başka <laughs> oynayan yok anasını satayım. Türkiye'deki malum sistem fiyatlarından dolayı millet Go yerine bir altıya sardı. Adamlar oyunda var ya, king olmuşlar. Öldüremiyoruz vallahi. Ama gelsinler bakayım C S G O'ya. Hepsini indiririm. Şimdi aga A W P çekelim mi ya? Hadi gelin biraz A W P oynayalım. Anam. Abi nasıl? Oğlum adamlar bir göstermeden vurup duruyor anasını satayım. Şöyle öldürebilecek miyiz? Aga yok ya, ben bunu oynayamadım abi. Hop. Biri gitti. Ya namussuzlara bak, arkadan vuruyorlar. Namussuzlar. Zlatan İbrahimovic. Lan Çukul benim kedimin ismi. Lan kedim var oyunda. Kevlarımızı alalım. Ana. P doksana bakalım aga. Bir de normal C S G O'da falan hiç oynamam ama. Aga geçemiyorsun ki anasını satayım bak, kırk can kaldı yine. O da benim P doksan almış.
Helal lan sana. Bak şimdi gelen öldü. Gelen öldü. Ne dedim ben? Gelen öldü dedim. Kim nereden gelecek? Umarım bit çıkmaz. Oğlum buraya çıkamıyor muyuz la? Valla şu an var ya engelli gibi oynuyoruz ama. Bizim adam öldü. Benim lan mal. Of. İndirdik. Kazandık ya bak. Vallahi sayemde kazandık ha. Yavaş yavaş alışıyoruz arkadaşlar. Şu B geçişte ölmezsek. Baksan ananı yiyeyim tavuk ya yine. on bir canımız G G oldu. Aga bir şu window'a geçemedim ya. Gel kardeşim gel. Gel. Gel hadi. Hadi oğlum. Ama mid vurdu beni. Bu sefer mid vurdu. Flash'ı indirmişiz. Sıkıntı yok. Flash kaçın kaçıncısı? <laughs> Sonuncusuymuş anasını satayım. beş kill'imiz var aga, yeterli ya. Vallahi iki bin yirmi üç yılında arkadaşlar sürekli tekrarlıyorum ama hala oynayabilirsiniz. Ee, hala zevkli bence. Ee, buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Ee, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay efendim.